Sevgili seyirciler, Erzurum'da bu yıl her gece ayrı bir Ramazan etkinliği düzenlendi. Şimdi yeniden Erzurum'a gidiyor ve sizleri Ramazan etkinlikleriyle baş başa bırakıyoruz.
Erzurum'daki Ramazan etkinliklerinde her gece yerel ya da ulusal bir sanatçı sahne aldı. İftardan sonra başlayan etkinliklerde önce çocuklar için palyaçolar ve diğer gösteriler yapıldı. Ardından büyüklere geçildi. Ramazan etkinliklerinin finaline doğruysa Erzurumların yakından tanıyıp sevdiği Yavuz Değirmenci vardı sahnede. Erzurum halkı Değirmenci'yi izlerken neşeli saatler geçirdi. Ramazan etkinliklerinin en dikkat çekici isimlerinden biri de Ahmet Özhan'dı. Bir yıl arayla Erzurum'a ikinci kez gelen sanatçı o gece Ramazan'a özel bir repertuar hazırlamıştı.
Ey dertlere derman eden, senden medet, senden medet. Estağfirullah el azim, ya Resul ol sen rehberim.
Ahmet Özhan ilahilerle dolu olan sahnesinde zaman zaman daha ağır, zaman zaman da daha hareketli ilahiler okudu.
Yüzü Yusuf'u hayran eden, esselam ey gül yüzü Yusuf'u hayran eden, esselam ey her ismi ezkar olan son nebi, Allah Allah.
Geçtiğimiz yılda gelmişti Erzurum'a ünlü sanatçı. Belli ki hem o Erzurum'u hem de Erzurumlular sevmişti onu.
Toprak gibi ol, deniz gibi ol.
Ahmet Özhan sahneden ayrılmadan önce etkinliğe katıldığı için plaketini veren Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ali Rıza Kiremitçi sahnede şunları söylüyordu.
Türk insanları Ahmet Özhan ismini beyefendilikle, kadife sesiyle, duruşuyla, Hatırlıyoruz. Erzurumlu olarak yine aynı şekilde bağrımıza basıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız adına, sizler adına bizleri hatırlaması için, bizleri daima kalbinde hissetmesi için bir plaket takdim etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Ünlü sanatçının ilahilerle dolu olan gecesinden ayrılanlar da ayrı bir keyif yaşıyordu.
Esselam ey dertlere derman olan son nebi Allah Allah. Esselam ey her derde derman olan son nebi.